Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir hafta sonu, güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Günün ikinci videosunu sizlerle birlikte çekeceğiz. İkinci videomuzda aklınızdaki kişiye bir takım sorular soracağız. Bu sorularımızın cevaplarını almaya çalışacağız. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak için bunları yapıp e, enerjilerimizi bütünleştiriyoruz canlarım. O yüzden abone olmayanlar hiçbir şekilde benim açılımlarımla uyumlanmıyorlar. Bilginiz olsun. Evet, ilk önce her zaman olduğu gibi aklınızdaki kişiden size dair bir cümle almak istiyorum. Şu anda aklınızdaki o kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi diyelim. Hop, atla. Evet, bazen yaz, yazmış bazı gönüllü dostlarımız abla düşen kartları niye almıyoruz diye, birden fazla düşerse veya o an enerji almamı söylemiyorsa zaten almıyorum. Bilginiz olsun. Evet, kendini açtı bu kart zaten otomatik. Sana öyle gelse de senden vazgeçmedim diyor. Sana öyle gelse de senden vazgeçmedim diyen bir aklımızdaki kişi karşımızda hakim. O halde bugün neler sorsak aklınızdaki o kişiye. Ben her zaman olduğu gibi ilk sorum nasılsın, gündeminde neler var olacak? Bir bakalım. Aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Şu an nelerle meşgul? Bakalım.
Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin ilk önce e, nasılsın, gündeminde neler var diye sorduğumuzda e, şunu söylüyor. Egolar, egosal tavırlar, egosal yaklaşımlar, ego yaptığı süreçler. Bunlarla ilgili aslında e, engelleri ve problemleri ortadan kaldırmak istiyor. Yani e, bu zamana kadar ego yaptıysa, egosu özellikle aranıza engel ve sıkıntı çıkardıysa bunu ortadan kaldırmak istiyor diyebilirim. Aynı zamanda bu egosu yüzünden kendi hayatında da hiçbir şey yolunda gitmediğini, e, yolunu çizemediğini, yönünü bulamadığı bir süreçten geçtiği bir gündemi söz konusu. Bu zamana kadar her şeyi ben bilirim, her şeyin en doğrusunu bilirim, ben yanlış düşünemem, ben yanlış karar veremem dediği taraflarını bir kenara bırakarak e, her birey gibi kaç yaşımda olursam olayım, e, her insanın öğreneceği mutlaka yeni şeyler vardır. Her insan her şeyi bilemez ve ben de öğrenci olmaya başladım. Yani bir şeyleri öğrenmeye niyetlendim dediği gündemi söz konusu. Şu aralar e, bazı süreçler onu o kadar yormuş ve yıpratmış ki köklü değişimler ve köklü kararlar alma niyetine girmiş gibi gözüküyor. Özellikle e, yedi aydan beri ya da yedinci aydan beri maddi anlamda hiçbir şekilde beklentilerini alamadığını, hiçbir şekilde e, emeklerinin karşılığını almadığını, sürekli içeri girdiğini, sürekli borca girdiğini ve sürekli maddi konularda zorlandığı bir gündemi de söz konusu diyebilirim. Aynı zamanda hane içerisindeki bir kadın, evli ise eşi, evli değilse annesi, ablası, aklınızdaki kişiye göre alın. Hane içerisinde bir kadınla ilgili bir arayış içerisinde, çünkü bu kadın ona çok fazla zorluk ve sıkıntı çıkartıyor. Özellikle bu kadın tuttuğunu koparan, kafasına koyduğunu yapan ve bir şey elde etmek istediği zaman hiçbir şeyin onun karşısında durmasına izin vermeyen bir yapıda. O yüzden de bu süreç e, onu oldukça zorlayıcı ve yıpratıcı, yıpratıcı enerjiler içerisinde de almış. Şu anda bu insandan kaçabilmek için, bu insanla aralarında, arasındaki köprüleri yıkabilmek için bir takım arayış içerisinde olduğunu savunduğu bir gündemi de söz konusu diyebilirim. Evet, ilk sorumuza böyle bir cevap aldık. Peki o halde aklınızdaki kişiye soralım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Bir söyle bize bakalım. Duyguların var mı?
Duygularında neler hakim? Bir söyle. Şimdi canlarım, duygularında bir kere yine bir üçüncü kadının, üçüncü bir kişinin varlığı çıkıyor. Yani aranızda bir engel kadın var. Aklınızdaki kişi eril ya da dişil. Benim açılımlarımda hiç fark etmiyor. Ama arada bir dişil, arada bir kadın engeliniz hakim. Bilginiz olsun. Şimdi size karşı duyguları gerçek mi? Aslında gerçek. Duyguları var mı? Sevgisi var mı? Sevgisi var. Çünkü çok fazla bütünlük arzusu içerisinde. Ama bir o kadar da dediğim gibi araya dahil ettiği üçüncü durumlar, üçüncü kişiler veya şeytana uyduğu süreçler. Sevgisi olsa da yaptığı yanlışlar ve e, sıkıntılı süreçler yüzünden ciddi bir öfke çalıştırdığı, öfke probleminden geçtiği ve e, kendine e, çok fazla kızdığı süreçleri de hakim. Niye bunu yaptım? Niye hataya bu kadar meyilliyim? Niye sürekli yanlışlar yapıyorum? Dediği gündemleri de söz konusu olarak gözüküyor. Bununla birlikte sanki bazı şeyleri toparlamak istiyor, bazı şeyleri netleştirmek istiyor ama bir türlü de yüzü gülmüyor. Kendisinin çalıştırdığı bu öfke artı araya dahil olan e, üçüncü kişilerin tesiri, etkisi onu çok fazla yormuş gibi gözüküyor. Sevi- seviyorum, bir bütün olmak istiyorum. Hatta birbirimize açtığımız sıkıntıları ve yaraları da sarmak istiyorum. Ama e, o alma verme dengesini bir türlü sağlayamamam, bir türlü koruyamamam beni sıkıntıya da düşürüyor dediği gündemi söz konusu. E, ve yine aynı şey burada var. Maddi olarak uzun zamandır beklentilerinin karşılığını alamayışı, size sevgisini gösteremeyişine gösteremiyor olabilir. Size verdiği sözleri yerine getiremiyor olabilir. Sanki para ve maddi konular onun belini biraz bükmüş ve aslında yapmak istediklerini de bu süreç içerisinde yapamadığını söylüyor. Şu anda tamamen e, bir kişinin etkisi altında ve dediğim gibi bu kişi tuttuğunu kafa, koparan, kafasına koydun mu kimseyi tanımadan istediğini yapan bir karakter. Ve aklınızdaki kişi o kadar öfkeli, o kadar stresli, o kadar böyle ım, asabi, böyle yastıkları tabiri caizse yumrukladığı bir süreçte ilerliyor ki e, şu anda dinginliğini sadece meditasyonla, duayla, e, böyle manevi inançlarını yükselterek, ruhunu şifalandırarak ancak bu şekilde dinlenmeye, bu üzerindeki öfkeyi ve siniri de atmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi sevse de, bütünlük istese de bu dengeyi sağlayamamak, eşitliği sağlayamamak onu bir hayli yormuş ve yıpratmış diyebilirim. Evet, sevgim var mı dediğimizde de böyle bir cevap aldık.
O halde aklınızdaki kişiye üçüncü sorumuzu soralım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Ne soralım canlarım? Gönderin bakalım enerjilerinizi. Evet, soralım bakalım aklınızdaki o kişiye. Lafta değil de bir şeyleri icraatle yapacak mısın? Lafta değil de icraatle karşıma gelebilecek misin? Oo, bakın. İki kere tamamlanma, iki kere aile kartı verdi. Tam ve bütün olmak istiyorum diyor. Bakalım. Bir şeyleri lafla değil de icraatla yerine getirecek misin? Ay çok güzel. Bakın, bir aile kartının altına bütün yaşamak dedi. Bir aile kartının altına da bütünlük verdi. Bu kadar olur. Maşallah diyelim. Haydi bakalım. Dediğim gibi zaten niyetlerime dahilsen buradaki güzellikler seninle olacak canlarım. Ciddi misin? Lafta değil gerçekten icraatla gelecek misin dediğimde yani aile olmak ve bütün yaşamak istiyorum. Çok net verdi. Bir bütün olmak istiyorum. Hem aşk hem cinsellik hem maddi hem manevi, yani her şeyi yaşamak istiyorum. Bir ilişkide olması gereken her ne varsa bunu seninle yaşamak istiyorum. Saadet dolu, mutluluk dolu, para dolu, çoluk çocuklu bir aile hayatı kurmak istiyorum. Ve yine aile hayatının hayatın, aile hayatının altında da bir bütünlük kartımız var. Bütün olmak, birbirimize açtığımız yaraları sarmak, bir bütün içerisinde ilerlemek istiyorum. Evet, mecburi bir şekilde uzaklaştık. Şartlar, durumlar, e, içinde bulunduğumuz koşullar bizi birbirimizden bir şekilde uzaklaştırıp ara vermemize vesile oldu. Ama hala enerjilerim sende, hala dünyam sende, arzularım, isteklerim sende dediği gündemimiz söz konusu. Hatta e, bazen sıfırdan başlamayı çok denedim. Hayatıma yeniden başlamayı çok denedim. Nerede akşam orada sabah denedim. Bunu başaramadım. Başaramadığım için hatta çoğu zaman kendimi öfkeyle çalıştırdım.
Niye hayatımı kuramıyorum? Hayatım senden ibaret mi? Bunu bile sorguladığım bir takım süreçlerim ve bir takım gündemlerimde oldu. Ama dönüp dolaşıp kendimi her daim sende buldum dediği gündemi söz konusu. O yüzden kesinlikle lafta değil de ben bir şeyleri icraatle yaşamak istiyorum. Çünkü en büyük arzum aile olmak, en büyük arzum bütünlük ve bütün yaşamak dediği ve iki kere, ikişer defa bu her iki kelimenin de bu açılımımızda net bir şekilde altını çizdiğini ve enerjilerini artık topladığını, bu ayrılığın üzerine çok fazla düşündüğünü, bu ayrılıktan sonra enerjilerini vererek kendini toplamaya çalıştığı ve bir şeyleri yoluna koymak için elinden gelen çabayı da artık göstereceğini, bir şeyleri enine boyuna düşünmek yerine kafasına koyduğu an harekete geçirmeye başlayacağı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Bu çok güzel geldi. Maşallah diyelim yani. Demek ki asla lafta değil, icraatla karşınıza gelecek diyebiliriz. Altını çize çize. Çünkü bütünlük istiyor. Yani bu koca gördüğünüz destede iki tane aile kartı vardır. İkisini de bizlere uzattı. Bu sorumuzda. Peki o halde son bir sorumuz daha soralım aklınızdaki o kişiye. Bundan sormak istemedim. Ne alsak? Ay, kararsız kaldım. Bundan almak istedim. Senin gözünde ben nasıl biriyim? Senin gözünde ben nasıl biriyim diye aklınızdaki kişiye soralım bakalım. Şimdi senin gözünde ben nasıl biriyim diye sorduğumda sizi bize şöyle tasvir ediyor. Ailesi ve çevresiyle ilgili bir takım sorunları var. Kendi gelemeyen, sürekli benden adım bekleyen bir kişi. Evet, bana gelmeyi belki çok düşünüyor ama eyleme geçemiyor. Çünkü bazı korkuları var. O korkulardan da kaçıyor. Her şeyi geri planda bırakıyor. Bazen düş, e, yeniden bir araya geleceğimizi düşündüğünü hissediyorum. Çünkü beni kaybetmekten korkuyor.
Ama en büyük sıkıntısı her konuda, her süreçte, her kararlarda ilk adımı benden bekliyor. Bu konuda onun değişmesini isterdim. Benim gözümde sürekli her şeyin ilkini bana yaptıran, benden bekleyen bir kişi var diyor sizin için. Aynı zamanda bunu yapmadığımda benden uzaklaşan, benden çabuk soğuyan, benden kendini geri çeken bir kişi de dediği gündemi söz konusu. Yani onun gözünde siz sürekli o adım atsın, sürekli o eyleme geçsin. Siz bir şeylerden korktuğunuz zaman her şeyden kaçan, hatta o adıma geçmediği zaman uzaklaşmayı tercih eden, aslında onu kaybetme korkusu olan, yeniden bir araya geleceğinizi düşünen ama dediğim gibi ilk adımı ondan bekleyen bir kişi olduğunuzu kısaca bizlere söylüyor. Haydi bakalım. O halde birden üçe kadar sayılarımızı tutalım. Tutun bakalım birden üçe kadar. Hangi sayıyla uyumlanırsanız yorumlara onu alıp kabul ettim ve mühürledim yazmanız gerekiyor ki enerjilere dahil olabilirsiniz. Bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Bir de meleklerden alalım. Evet, bir numara aklındaki kişi karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi? Aşk tahminle ve planla gelmiyor. Biz birbirimizin hiçbir şey olmayacaktık ama birden her şeyi olduk diyor. Aşk mesajın ne diyor? Bu ilişkide kimin bağımlılığı varsa bunlardan kurtulsun diyor. Melek mesajın ilişki ve şöyle der. Öncelikli ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerinde güzelleşecek ve zenginleşecek dedi. Önce Yaradan'la olan ilişkini sağlam tut dedi bir numara. İki numarayı seçen gönül dostum. Beni bırakıp gideceksen boş yere kabuğumdan çıkarma beni, yalnızlığıma alışkınım diyor aklındaki kişi sana. Aşk mesajın tutku. Kalbinizin ve ruhunuzun neşeyle şarkı söylemesine izin verin dedi. Ve melek mesajınız hizmete odaklan.
Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya ver dedi. üç numara, aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylerdi? Seni her koşulda severim ben dedi. Peki aşk mesajın ne der? Aradığın romantik partnerle zaten karşılaşmışsın. Bu o olabilir dedi. Ve e, melek mesajın geçmişi bırak. Geçmişin, geçmişini her yere taşımanın yükü seni bitkin düşürdü. Sevgili insan. Bu yükü yere bırakmanın zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla ve her şeyi arkada bırak. Onu istemiyorsun veya ona ihtiyacın yok ve o artık geçmişte kaldı dedi. Evet, üç numara. Sen de e, senin de mesajların bunlardı. Hangisinde uyumlandıysanız onu e, yorumları yazarak, örnek veriyorum iki numara sevgiyle aldım, kabul ettim, mühürledim yazmanız gerekiyor ki güzelliklerin niyetine dahil olabilirsiniz. Evet canlarım, bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda yeni bir açılımla tekrar görüşeceğiz. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara da aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.